Şimdi Malatyaspor'a geliyoruz. Şimdi Malatyaspor deyince yeni Malatyaspor konuşacağız diye düşünebilirler. Yok, biz Malatyaspor'u konuşacağız. Yeni Malatyaspor tabii ki bizim kulübümüz, takımımız. Ama bize bizim Malatyaspor'umuz var. Ee, bu konuyla ilgili gelişmeleri öncelikle Bülent'ten bir alacağız. Sonra bunun üzerinden konuşacağız. Çünkü yani o bir ruh taşıyor ayrıca üzerinde, hepimizin üzerinde hassasiyet olan bir ruh taşıyor. Onun bir hatrı, onun bir gönlü, onun hepimizin kalbinde farklı bir yeri var. Ee, tabii yeni Malatyaspor hepimizi Bank Asya'ydı eski. Şimdi P T T birinci Lig'de temsil ediyor ama öbürünün de çocukluğumuz, gençliğimiz, ilk göz ağrımız başka bir yönü var. Dediğim gibi bir hatrı gönlü var. Başında bir musibet var, anladığım kadar bir sıkıntısı var. Onu konuşacağız. Bir tesis, bir bina problemi var. Buradan da yetkililere bir çağrımız olacak. Finale doğru gidiyoruz. Reklam arasının ardından birlikte olacağız. Evet, yeniden birlikteyiz değerli izleyenler. Bir final bölümündeyiz. Evet, bir Malatyaspor meselesi dedik. Bu meselede bir tesis mevzu var. Bir e, herhalde bu konuyla alakalı bir şeyler söylememiz gerekecek. Bir kriz mi yaşanıyor? Ne oluyor?
Yani şöyle bir durum var. Daha doğrusu Santra programına e, Malatyaspor Kulüp Başkanı Sayın Bülent Kapkıner katılmıştı dün akşam.
Evet.
E, bir yanlış anlamadan kaynaklı e, kulübün mevcut şu anki Yeşiltepe tesislerini terk etmesi noktasında bir e, avukatlar aracılığıyla bir bilgi, bir tebligat ulaştığını ifade etti. Ama sportif A Ş'nin feshedilmesinden kaynaklı bu terk edilişin e, istendiği, buranın anlaşmasının yani kira sözleşmesinin Malatyaspor Kulübü ile olduğu, bundan dolayı bir yanlış anlamadan kaynaklı bir sorun yaşadıkları sorunun çözdüklerini ifade etmişlerdi. Ama bugün sabah itibariyle de yine e, bir uyarı e, ulaşıyor ve bir tespit için e, Malatyaspor'un Yeşiltepe'deki e, tesislerine gidiliyor ve e, burayla ilgili bir süreç başlamış durumda. Yani buranın Malatyaspor Kulübü tarafından boşaltılması, kira sözleşmesinin iki bin on dört itibariyle sona erdiği yönünde bir bilgi ulaştırılıyor ve e, kulübün burayı terk etmesi konusu e, düşünülüyor, isteniyor. Ben bugün e, Sayın Ertan Mumcu'yla görüşmeye çalıştım. Çünkü Ertan Mumcu'yla ilgili bir e, durum söz konusuydu. Yine Sayın Kapkıner dünkü programda teşekkür etmişlerdi Sayın e, Mumcu'ya. Çünkü Malatyaspor'un uzun bir süredir çalışmamakta olan e, otobüsü var. O e, bir dönemin önemli şampiyonluklarına e, tanıklık etmiş, önemli futbolcuları taşımış ve yıllardır da kapısının önünde, Yeşiltepe tesislerinin önünde duran fakat bakımı yapılamadığı için de hareket edemeyen bir otobüsü vardı. Ee, Sayın Mumcu geçtiğimiz ay içerisinde o e, aracı alarak tam bir bakım içerisine sokup çalışır hale getirmişti. Şu anda Malatyaspor, e, amatörde mücadele eden Malatyaspor'un genç futbolcuları e, antrenmanlara ve maçlara e, bu otobüste gitmek konumunda. Bundan dolayı da bir teşekkürü vardı. Ben o yüzden Sayın Mumcu'yla görüştüm. Sayın Mumcu durumun doğru olduğunu, e, mevcutta belediyenin e, yer konusunda işte bu büyükşehir statüsüne kavuştuktan sonraki birimlerin yerleşimiyle ilgili bir sıkıntı olduğunu, yer konusunda da sorun yaşandığını ve Yeşiltepe'deki e, bu binanın da Büyükşehir Belediyesi tarafından bir birime açılacağı yönünde e, bilgi verdi ve bu nedenle de evet bu nedenle de Malatyaspor Kulübü'nün burayı boşaltma durumu olacağını ifade etti.
Yani bir belediye biriminin binası olacak diye düşünüyor.
Tabii şimdi Malatyaspor'la ilgili durum böyle olunca e, Mikail'in de katıldığı, senin de katıldığın toplantılarda biliyorsunuz Malatyaspor'un Orduzu Pınarbaşı'nda kendisine ait bir tesisi vardı. Bu tesis Özallı yıllarda Nurettin Soykan e, tesisleri Özallı yıllarda Malatyaspor için inşa edildi, Malatyaspor'a verildi. Fakat Malatyaspor yönetimleri tarafından Malatyaspor Kulübü'nün borçlandırılması halinde binaya el konulmaması, tesislere el konulmaması için de özel idareye devredilerek özel idareye kiracı konumuna getirildi e, Malatyaspor.
Evet.
Ve belli bir e, cüzi bir rakamla da Malatyaspor buraya kira ödeyerek bu kira sürecinde buradaki tesislerini kullanabiliyordu. Ancak Malatyaspor amatöre düşme noktasına gelip Malatya Belediyespor, yeni Malatyaspor'un kuruluş sürecine gelince o dönemin yöneticileri biraz da iyi niyetle, biraz da ödeyememe gibi bir durumu da, yani kira ödemede sorun yaşadığı bir kira, o zaten çok büyük bir rakam olmadığını öğrendik.
Ödenmemiş zannediyorum iki yıllık bir kirası vardı.
Yani iki iki buçuk milyarlık bir rakam ödenmeyen kiranın öyle ifade ediliyor sözleşmeye göre.
Rakam bilmiyorum.
Evet, yani ödenememesinden kaynaklı e, oradan ayrılıp Yeşiltepe e, tesislerine yerleştiriliyor ve mevcut yeni Malatyaspor'da e, Soykan tesislerine yerleştirilmiş durumda. Bir de biliyorsunuz şu anda Orduzu Pınarbaşı'nda Spor Toto tarafından yine Malatyaspor Kulübü için yapılan bir tesis daha var.
Yeni bir tesis var. Evet.
E, ve henüz e, fiziki durumu sonuçlandırılmış fakat içine girilemeyen antrenman sahasının yan tarafında antrenman sahalarıyla da ilgili son çalışmalar yapılıyor.
Antrenman sahasının hemen yanı başında.
Şimdi haliyle Yeşiltepe'den çıkarılma durumunda olan Malatyaspor ne yapmak durumunda? Mevcut kendisinin daha önceki bulunduğu alanlara dönmek için veya Spor Toto'dan kendisine için yaptırmış olan yeni testlere geçme noktasında bir hamleye hazırlanıyor. Yani avukat aracılığında. Ama onun ötesinde amatör lig devam ediyor. Şimdi bu lig devam ettiği süre içerisinde bir anda kulüp dışarıya çıkarılmaya çalışılırsa Malatyaspor çok farklı bir tabloyla karşı karşıya kalma durumunda. Yani kapının önüne çıkarılırsa, tesis boşaltılırsa gideceği bir yer yok gördüğümüz kadarıyla. Tabii yani şimdi şu fotoğraflarda geçiyor. Şu olayların hepini, hepsini birlikte yaşadık, şu mutlulukları. Ve bu şehire bunları yaşatmış olan E, ama iyi yönetimler veya yanlış yönetimler sonucu bugün amatöre düşmüş olan ama yarınlarda tekrar Süper Lig'e dönmeyeceği, birinci Lig'e tekrar gelemeyeceği gibi bir e, garantinin olmadığı tekrar otobüs orada.
Senin söylediğin otobüs oldu bu arada.
Yani tekrar bu güzel yıllarına dönebilir de bu takım. Çünkü bildiğim kadarıyla devam eden mahkeme sürecinde de vergi borçlarının tamamı yapılandırılmış veya ödenmiş durumda. Borçları da devlete olan borçları da ödenmiş durumda. Bir futbolcularla ilgili bir süreci devam ediyor borçlanmayla. Belki de bu kulüp yarınlarda tekrar eski yıllarına dönecek. İşte hepimizin bir anısı var bu kulüpte. Yani biz bu kulübe bir anda sırtımız zaten beş yıldır koca şehir sırtını dönmüş durumda. Yani zamanında tribünlerde bağırırlardı işte e, pazara kadar değil mezara kadar sevgimiz hikaye. beş yıldır kulüp orada amatörde can çekişiyor. E, kimsenin de çok fazla ilgilendiği yok. Gidip geleni de yok.
Şimdi ben e, Malatyaspor'un, yani Malatyaspor'un o konumu, o durumu değil de e, şey e, durumuna, bu bina ile ilgili konumunu konumunu e, Rıfat'la ben bizzati şahit olduğumuz konular.
Belirli bir seyirci kitlesi var, gidiyor.
Hatta yeni Malatyaspor'un kuruluş sürecinde e, Rıfat'la ben de e, orada aktif bir şekilde görev almıştık, yer almıştık. Belediye başkanı ricasıyla Özgür'ün e, hakikaten büyük katkıları var Malatyaspor'a. E, şöyle bir olay gelişmişti ifade edildiği gibi. iki bin lira değil de sanıyorum on altı bin lira gibi bir rakamdı. O dönemin Özel İdare Genel Sekreteri Sami Ere bu rakam şey olarak çıkartılmıştı, zimmet olarak çıkartılmıştı. Çünkü özel idarenin başında olduğu için sen bu parayı niye almadın diye e, Yargıtay'dan mı, e, Danış Sayıştay'dan, pardon özür dilerim, Sayıştay'dan uyarı gelmişti.
Sayıştay'dır.
E, ve belediye başkanı o zaman söz vermişti. Yani biz gittik konuştuk. E, o zamanki Malatyaspor yöneticileriyle de oturdum konuştum ben.
on altı bin lira bugün de komik rakam, o gün de komik rakam bir Malatyaspor kulübü için. Öyle değil mi sen?
Hayır şimdi, hayır şimdi şunu hayır şunu bir dakika ki, hayır hayır şunu söyleyeyim.
Yani ödenebilmeyecek bir borç değil yani. Karatabilecek bir şey değil.
Öyle olunca o dönemdeki yönetim yani dediler ki on altı bin lira, bundan sonra gelecek başka şeyler de var, e, sıkıntılar var, sorunlar var. Biz bu parayı ödeyemeyiz dediler. O zaman dedi ki ya e, siz zaten e, küme olarak alttasınız. E, bırakın Yeni Malatyaspor buraya gelsin. Yeni Malatya, evet, e, Yeni Malatyaspor e, hiç olmazsa e, transfer yaparken doğru dürüst bir yer gösterir futbolculara.
O da ikinci lige çıkmıştı.
Çünkü e, evet etkilensin diye.
Yeni gelecek transferler daha etkilensin, daha rahat etsin.
Çünkü oradaki bina, orada oradaki bina hakikaten çok kötü bir bina.
Bu düşünceyle mevcut tesis verildi.
Yani bugün e, o gün belediye başkanı buna söz verdi. Yani Malatyaspor alsın burayı kullansın dedi. Eğer şimdi bugün itibarıyla e, belediye başkanı e, oradan Malatyaspor çıksın diyorsa hakikaten yanlış yapıyor. Yanlış yapıyor. Niye yanlış yapıyor? Onu da söyleyeyim. E, o o stat, e, o tesisler, yani Ordu Pınarbaşı'ndaki tesisler Malatyaspor'un malıydı. Özel idareye devredildi. Şu oldu, bu oldu, her neyse. Oradaki yönetim para ödemedi. Bilmem, gelişmeler bu noktaya getirdi.
Özel idarede şimdi Büyükşehir'in malı oldu.
Şimdi şimdi Malatya Belediyesi'ne sormak lazım. Öyle bir binada ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Hiç olmazsa e, Bülent'in dediği gibi e, genç amatör futbolcular gidiyor, kalıyor. Bir kulüp binası var.
Malatyaspor kırk dört de faydalanıyor şu anda.
E, e, ha, evet yani ya versinler eğer
Yani ona da açmışlar. Onlar da kalıyorlar orada.
Bu arada binanın fiziki durumu nedir?
eksik fazla varsa.
Yani ne yapıyor?
Ya bina ya bina yani Malatya Belediyesi'nin kullanabileceği bir bina değil.
Odalar var bir. Ben, ben iki defa gittim oraya, çok kötüydü ya.
Burada var ya amaç, eğer orayı hakikaten e, çıkartmaya çalışıyorlarsa amaç üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Yani çünkü o binayı Özgür sen gördün mü? Gezdin mi abi? Oraya hangi belediyenin hangi birimini sokacaklar? Ya sen Büyükşehir Belediyesi'sin. Yap yeni bina yap. Yeni bina yap. Yazık günah değil mi oradaki o e, amatör futbolcuların faydalandığı o binadan sen onları çıkartıyorsun?
Bir de orada Malatyaspor ismini oraya takmışsın. O tabela, bakın Bülent de demin ifade etti. Yani yeni transferler daha gözde bir şeyler görsünler. Adamlar ikinci lige geliyorlar falan diye oraya, tamam. O tabela oradan takılırken benim o sırada evet dediğim meselede bile benim içim yandı. Yani işin maneviyatı anlamında söylüyorum. Şimdi buradan nasıl sökeceksin abi?
Ama ben o toplantılara katıldığımda da hayır dedim.
Bir şey şimdi bir şey de
O günkü toplantıda da hayır dedim.
Yok, gerekli bir şeydi.
Ama o zaman evet
Hayır, hayır o zaman
Gerekli bir şeydi.
gerekliydi.
o zaman
Yani gerekli
Gerekliydi.
gerekliydi.
ama ben yine hayır
Şimdi
Şimdi
demiştim.
buradan, buradan o
e, o
Hayır olmamalı demiştim.
tabelayı nasıl kaldıracaksın abi?
gün o gün gerekliydi. Şu anda amatörde olan bir takımın hakikaten o tesisleri kullanması ya olabilir mi? Bence olmaz. Ee, daha profesyonel, yani profesyonel bir takım var. Onu kullanması doğaldır. Ama şimdi buradan bu belediye başkanı eğer çıkartmaya çalışıyorsa Büyükşehir, ee, Özgür bir de
Yani o ruhu çok yanlış bir şey.
ama
bir de geçen gün giderken oradan ışıl ışıl bir bina gördüm. Ya dedim burası nere? Dediler Yeşilyurt Spor'un. Yeşilyurt Spor'un kulüp binası.
Oraya yeni bir bina yaptırmışlar. Çok
Ya
Nerede?
güzel bir bina.
Ben görmedim.
İdari bir bina.
şeyde e, hemen Yeşiltepe
Yeşiltepe tesislerine yakın.
Ne yazık günah deme ya.
tesislerine yakın.
E bak ne güzel yaşıyor.
E şimdi şimdi sen orada evet sen sporu destekli e, desteklemen gerekirken, amatör sporu desteklemen gerekirken E, hatıraları olan bir Malatyaspor'u desteklemen gerekirken onları bu kış ortasında kapının önüne koyuyorsan ayıp ya, ayıp.
Yaptıysa çok güzel de bunu niye çıkarıyorsun abi sen?
Ama ben şu konuda da şimdi e, hani yiğidi öldür hakkını ver derler. Şimdi Ahmet Çakır'ın gerçekten yani yeni Malatya Spor'u da olsun, spor da olsun ben çok ciddi katkısı olan bir belediye başkanı olduğunu düşünüyorum. Çok net bir şekilde. Yani Ahmet Çakır hani bir dönem beraber de hani bu işin oluşumunda beraber de görev aldık. Ben de divan kurulu başkan yardımcısıydım yeni Malatyaspor'un. Yani Ahmet Çakır'ın ben bu konuda çok duyarlı olduğunu düşünüyorum. Hani bu konuda da ben gerçekten sorun yaşanacağını düşünmüyorum. Ya ben Ahmet Çakır'ın kesinlikle hani Malatyaspor'u kış günü ortada bırakacağına ben inanmıyorum. Açık net söyleyeyim.
Aynı zamanda Erkan Bey de, Erkan Bey de aynı hassasiyet içerisinde.
Kendi şahsi fikrim. Yani ben bunun bir idari problem olduğunu düşünüyorum ve Ahmet Çakır'ın da bunu çözeceğini düşünüyorum ben.
Yani daha on on beş gün önce o otobüsün tam bakıma girmesi, oradaki şeylerin iyileştirilmesi konusunda yardımcı olmuş bir isim.
Şimdi e, size bir şey söyleyeyim.
Ama burada farklı bir durum var anladığım kadarıyla.
Yani herhangi bir amatör kulüp muamelesi görmemesi lazım.
Görmemesi lazım.
Ya size bir şey söyleyeyim.
Yani o konuya hassasiyet göstermek
Benim
Ee, şimdi
lazım.
derdim o.
birkaç kişi,
Malatyaspor herhangi bir
Herhangi bir amatör
bakın,
amatör takım değil.
kulüp olarak görmemesi lazım.
bakın birkaç kişi Ahmet Çakır'ın kafasına e, giriyor. E, bu şey demiyorum, o sürekli e, ifade ettiğim insan değil. Birkaç kişi e, kafasına giriyor e, ve belediye başkanının e, yanlış yapmasına neden oluyor. Açık söyleyeyim, bunu Ali Özkan falan demiyorum ha. Başka insanlar. Onlar değil, başka insanlar. E, efendim işte diğer e, amatör spor kulüpleri de var. E, onlar da e, şöyle, onlar da böyle.
Ama işte aynı aynı tutmamak lazım abi.
E, e, evet, kesinlikle.
Böyle bir şey yok.
Çünkü burayla ilgili verilmiş bir söz var.
Hiç yok.
Karşılıklı.
Tabii.
O zaman e, Aziz'di e, kulüpte.
Tabii, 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 tabii.
Gittik Aziz'le konuştuk. Dedi ki e, Aziz Yiğit, e, Aziz dedik bak durum böyle böyle. E, onların da yapacağı bir şeyler yoktu. Abi orayı bize verecekler mi dedi. Dedik verecekler. Hakikaten de verdiler. E, bir takım desteklerde de bulundular. Onun devam etmesi lazım.
Yüzde yüz evet.
E, eğer bunu yaparlarsa yazıklar olsun. Söylenebilecek bir şey yok.
Biz de bunu devam ettirelim ama.
Tabii.
Yani biz bunun arkasında sonuna kadar dururuz.
Hayır, bize söylerlerse. Şimdi Bülent'in biraz önce ifade ettiği şey var ya, İlhan Kavuk döneminde şu e, Spor Toto'nun yaptırdığı yer.
Biz bu işe şahidiz. Tabii tesis.
Orası da Malatyaspor'un, Malatyaspor için yaptırıldı. Ben e, Malatyaspor Kulübü'nün yerinde olsam orayla ilgili girişimlere şimdiden başlarım.
Yani bu ayrı bir şey. Bu, bunu, bunu kimse kaldıramaz.
Evet.
Tekrar söylüyorum, en önemli cümle belki bir olmalı. Herhangi bir amatör kulüp muamelesi yapamazsınız. Bu kulüp başka bir şey. Bu bizim hepimizin çocukluğu, gençliği bunun üzerinden geçti abi.
Ya bütün amatör kulüplere e, yardım edilsin, destek verilsin.
Elbette canım, spor.
Hiç, hiç, hiçbir endişemiz yok. E, destekleriz. Amatör spora yapılan.
Ama burada pozitif ayrımcılığı yapmak zorundasınız yani.
Şimdi Yeşiltepe'deki o tesisleri, antrenman sahalarını, sentetik sahaları ben son dönemde çok git, ya maçların bazılarına gidiyoruz. Yeşilspor'un olsun, Malatyaspor, kırk dört Malatyaspor maçlarına.
Çok güzel şeyler yapılmış. Yani o Yeşiltepe gerçekten zaman içerisinde belki de Malatya'nın en önemli futbol tesislerinin bulunduğu bir merkez haline dönüşecek.
Merkez olacak.
İşte Yeşilyurt orada yeni bir idari anlamda bir tesis kurmuş durumda. İşte Malatyaspor orada. Belki yarınlarda diğer kulüplere, eskiden biliyorsunuz İnönü Stadı'nın bildiğim kadarıyla altındaydı. Amatör kulüplere
Bütün statlar öyle.
Evet, evet.
e, yerler verilirdi.
O da o da vermişlerdi öyle.
O da odaydı.
O da o da yer verilmişti. Yani belki de burada da böyle şeyler yapılabilecek. Yani bu anlamda güzel şeyler de yapılıyor. Ama Malatyaspor yani şu tarihi bize yaşatmış, bu güzellikleri bize yaşatmış. Ama bugün farklı nedenler, çeşitli nedenler, kötü yönetimler nedeniyle amatör duruma düşmüş bir takıma sırt dönülmüş zaten. beş yıldır kaderine terk edilmiş. Bir de arkasından iyice yıkma noktasına perişan hale getirme. Çünkü mevcut yönetimin yeni bir tesise taşıması, oranın kirasını ödemesi, oraya maddi bir harcama yapması mümkün değil. Yani öyle görünmüyor ortadaki durum. O yüzden inşallah bununla ilgili bir çözüm olur. Ben gereken hassasiyeti göstereceklerine inanıyorum. Yani Malatya Belediyesi'nde.
Ben de inanıyorum. Ben Ahmet Çakır'ın kesinlikle
Ayrıca bu
Evet, kesinlikle burada bir mağduriyet
bu sorunu çözeceğine inanıyorum.
çok hızlı bir gelişme, yani beklenen bir gelişme değildi anladığım kadarıyla.
gösterilmemesi lazım.
İki günde gelişmiş bir durum. Ne oldu ne değil.
Evet. Şimdi
Çünkü Sayın Çakır da ilde, Malatya'da değil bildiğim kadarıyla bugün.
Bir günde de vazgeçilir Allah'ın izniyle.
şimdi şimdi mesela şey de var. Şu sanat sokağını açtılar biliyorsunuz. Sanat sokağında o kadar e, yerler var ki belediyenin bir birimi lazımsa oraya taşıyın. Taşıyın oraya. Yani kent konseyine e, verilen o yeri gördünüz değil mi? Kent konseyi ne iş yapar acaba ya?
Abi arzu ettiğin zaman sokak yapabiliyorsun.
Ne iş yapıyor şu ana kadar?
Bina mı yapamayacaksın ya?
Ne yapıyorlar? O kadar büyük bir binanın içerisinde kent konseyi ne yapıyor?
Ya bence bu konuya özel bir bakış yapılmalı ki hepimizin kafasında da şu var. Kayseri'de bir Kayserispor var. Bir de Kayseri, Kayseri Erciyesspor var. Ee, her ikisine de destek verildiği oluyor. Hangisi üstteyse o isim değişikliği onda da yapıldı mesela. Onda da yapıldı. Bir belediye spor falan meselesi vardı.
Ya dünkü yayında mesela Sayın Kaplan farklı bir şey de söyledi. Yani e, Türel arkadaşımız sordu. E, birleştirme, Malatyaspor'la birleşme süreci olmaz mı? Bu arada bu teklifin bizden gelme durumu söz konusu olmaz. Karşı taraftan gelirse belki bir bir araya gelme durumlar olabilir.
Şimdi Malatyaspor yasal, Malatyaspor yasal e, problemlerini bitirmeden bu, bu olmaz. Hukuken de olmaz.
Yok, yasal problemlerinin ötesinde hukuki anlamda böyle bir geçiş süreci var. Yani belli bir çalışma yapılırsa e, bu anlamda bir geçiş süreci sağlanabiliyormuş.
Nasıl olacak Bülent?
Onunla ilgili bir hukuki durum var ama tabii ben çok detayını bilmiyorum ama şeyini biliyorum. Yani isim askıya alınıyor belli bir süre. Dernek kendi borçlarıyla, pozisyonuyla birlikte dernek isim değiştiriyor ama borçlarını reddetmiyor.
Fakat o sırada bildiğim kadarıyla isim belli bir sürede yok.
E borçlar Yeni Malatyaspor'a devredilmez mi o zaman?
Öyle olmuyormuş yani. Malatyaspor zaten Malatyaspor'da biliyorsunuz bir epey önce de bir bu Malatyaspor ismini almak konusunda çaba sarf etti.
Hukuki süreç
Onunla ilgili bir hukuki bir zemin oluşturulabilir deniyor da tabi bunlar bilmiyoruz.
hukuki süreç bitmeden
Yani şu Malatyaspor'un hedefleri de farklı. Belki Malatyaspor tekrar eski yıllarına dönme konusunda kendi çaba gayretiyle. Çünkü P A F Lig, e, Bal Ligi diye bir lig var. Burada şehrin herhangi bir takımı küme düştüğünde o şehrin amatörünün o sezonki şampiyon takımı direkt Bal Ligi'nde mücadeleye başlıyor. Yani böyle bir süreç var. E, bu süreç e, yarınlarda Malatyaspor'u farklı bir noktalara götürebilir ve hedefler konabilir, bir şeyler olabilir. E, Temennimiz tabii eski yıllarına dönmesi, Malatya'ya yaşattığı o mutlulukları yaşatması. Yeni Malatyaspor'un da aynı paralelde aynı güzellikleri o da Kayseri Erciyes gibi, Kayseri Spor gibi devam
Tabii şimdi ama Yeni Malatya
Yani
tabii bunun için
ettirebilmesi.
bence de.
ama bence başarının
Malatya'da bu potansiyel var çok şükür. Bunu neden ayakta tutmuyor?
tabii başarı
Yani son kırk sekiz saatte bir gelişme olduysa yirmi dört saatte de bu iş düzelir diye düşünüyoruz. Buradan bir çağrı yapmış olalım. Bunu da takip edelim. Önümüzdeki hafta tekrar bu mevzu üzerinde ne olduğunu da ifade edelim madem öyle.
Evet.